Kafasını görmeyeceksin.
Bulut, örümcek adam nerede?
Hı?
Örümcek adam nerede?
Şurada da biraz da.
Aa, nerede?
Olmadı.
Aa, bir ses duyuyorum.
Şuradan gidelim. Hayır.
Aa!
Şurada yok.
Orada yok mu?
Evet.
Ama ses oradan geliyor sanki.
Yok.
Bulut.
Ay.
Biri bana yardım etsin. Ah. Anneciğim kamyonda olabilir mi? Aa, kamyonda yok arkadaşlar.
Yok.
Bakalım. Hakikaten burada değilmiş. Örümcek adam neredesin? Örümcek adam. Allah Allah. Bulut nerede bu örümcek adam? He? Nerede anneciğim?
Kaydırağa vuruyor birisi.
Birisi kaydırağa vuruyor. Aa. Nasıl yani?
Anne.
Arkadaşlar Paris'te arıyor. Nerede bu?
Anne sen gözünü kapat geliyor.
Kapattım gözümü.
Anne hala kapat.
Hala kapattım gözümü. Sesler duyuyorum ama örümcek adamı göremiyorum.
Anne hayır. Sen görme hala.
Hala gözüm kapalı arkadaşlar. Hiçbir şey görmüyorum.
Anne aç.
Aa, potaya atmış kendini. Örümcek adam.
Anne geri geldi işte.
Geri geldi nasıl?
Ben ona şuraya saklamıştım. İşte ben böyle ayağa saklıyordum.
Ya sarı kamyondaydı değil mi?
Ben böyle göm göm diyordum. Sonra şuraya geldim. Acaba.
Evet, şimdi arkadaşlarını buraya toplayalım. Hepsine masaj yapalım.
Anne hadi aç.
Tamam, sen getir hadi. Pepe'yi, Niloya'yı.
Arkadaşlarımız. Anne, patlatsın, yangın çıksın.
Evet, herkes toplansın. Masaj yapacağız bugün.
İlk önce ben, ilk önce ben.
İlk önce örümcek adamı mı yapacağız? Tamam, yapalım. Açayım ben sana. Ve işte açtım.
Anne yapayım.
Arkadaşlar. Heh, yatır anneciğim.
Yokmuş sana.
Evet, balonumuz sönmüş ya. Tamam, hadi masajı yap bakalım. Bacakları mı ağrıyormuş örümcek adamın?
Aa.
Kolları da ağrıyordur. Hep ağ atıyor çünkü. Yüzüne yapılır mı? Aa. Ya Bulut.
Çenem çıkar.
Çenen çıkar anneciğim. Heh, yap anneciğim bacaklarına.
Anne bak.
Ay, yapılmaz öyle, hadi. Arkasını çevirdim. Buralarını da yap anneciğim. Bacaklarını da yapalım. Sırtı sırtı. Ay çok ağrımış örümcek adamın sırtı. Ay Bulut.
Aa, bir tane şarjı kaldı.
Evet, bir tane kaldı şarjı. O yüzden hemen bir arkadaşını daha getir. Koş.
Bitti.
Tamam, sen getir, ben yine açarım onu. Koş bakalım.
Evet. Bulut, Paris'e mi masaj yapsak biraz da? Paris'e yapalım mı masaj? Aa, arkadaşlar. Paris çok sevdi bunu. Aa, Bulut.
Aa, durdu.
Tamam. Durdu. Duruyor, kalkıyor, öyle çalışıyor anlaşılan. Ha? Hadi Paris'in biraz daha şöyle sırtına sırtına yapalım böyle Paris. Hı. Evet.
Ay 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 ay.
Ay, örümcek adamın masajı hiç bitmedi arkadaşlar. Hadi bakalım sırada kim var? Koş getir. Hadi anneciğim.
Anne.
Şarjı bitecek ama şarjı bitmesin. Sana yapalım.
<laughs>
Tamam hadi git getir. Senin de mi bacakların ağrıdı?
Evet.
Ayağının altı ağrıdı. Neden? Ne yaptın bugün okulda?
Kavga ettik. <laughs> Arkadaşımla.
Kimle? Şaka yapıyorsun.
<laughs> Hayır.
Evet.
Hayır.
Şaka yapıyorsun sen.
Allah.
Çok şakacısın. <laughs> Gıdıklanıyor musun?
<laughs> Hayır, vuruyordu.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi ben bunu aldım. Git getir bakalım. Şimdi havuzdan bakalım kim gelecek arkadaşlar.
Aa,
Evet. Hadi gel koş. Havuzdan bakalım kim gelecek. Ben de o arada biraz Paris'e. Arkadaşlar Paris çok seviyor masaj aletini ya. Kim geldi anneciğim? Sırada kim var?
şu armut.
Armut diyeyim. Hadi bakalım. Getir. Bak burada marsupilami var. Ahtapot var. Hangisi gelecek bakalım?
Şunu yapalım yapacak.
Ona yapamayız anneciğim. O çok yumuşak çünkü. Ay. <laughs>
Bak vuruyor.
Evet.
Kafasına vuruyor.
Aa. Bulut. Bak ayı bonbon asılı ya. Maymun. Onu yapalım mı? Ne diyorsun?
Anne, maymun sadece muz yer.
Geç. Efendim? Evet.
Masaj yapmaz hiç ona.
Neden?
Bak bak.
O da asılı asılı bak karnına yapalım.
Ben karnına yapmak istiyorum. Ama karnına yapmak istiyorum.
Ha, karnı ağrımış onun da bütün gün asılı duruyor orada. Değil mi anneciğim? Evet. Biraz da sırtına yapalım. Biraz da sırtına. Oh, bütün ağrıları gidiyor arkadaşlar. Ayının, maymunun hepsinin ağrıları gidiyor.
Tamam.
Bitti.
Şimdi
Sırada kim var? Kim geliyor? Ay kelebek kız.
İçeride
Masajı biten şöyle yatıyor. Hı. Şöyle koyduk arkadaşlar. Masajı bitenler yatıyor, dinleniyor burada. Getir anneciğim kelebek kızı.
şarjı bitti.
Getir ben yaparım.
Ay şarjı bitti. Kaç olsun?
Getir ben yaparım anneciğim. Ay arkadaşlar ya. Bulut o iyi bir şey değilmiş galiba. Hemen şarjı bitti. Ha? Ne diyorsun anneciğim? Getir bakayım, belki ben yapabilirim.
Anne şarjı bulalım.
Gel gel. Bak şimdi annen nasıl yapacak onu. Gel. Gel anneciğim. Hadi gel.
Bakayım bakalım. Açılacak mı? Aa, o ne? Mavi bir kuş. Ve anne tabii ki de açtı arkadaşlar. Monkey, maymuna biraz masaj.
Ben keyfim var.
Kelebek kızı getir hadi. Sırada kelebek kız var.
Ama böyle yapmak istiyorum.
Şapşik unuttun. Ha, evet.
Hani bak kesiyor tüylerini.
Tüylerini de kesiyor bir de tıraş ediyor bu. Masaj aleti değil miydi ya?
Hayır. Aa.
Nasıl? Ay! Yüzü öyle masaj yapılmaz anneciğim, o bizimkiler gibi değil. Ya.
Aa. Yok acıyor.
Evet bak Paris çıkıyor geliyor. Anneciğim hayır olmaz öyle şey, yapılmaz.
Yanağında çıkar.
Evet yanağın da çıkar.
Pencere kırılır.
Pencere kırılır. Yüzümüze yapmayız. Elimize kolumuza yaparız. Bacaklarımıza yaparız.
Anne bak.
Heh. Burnuna yapıyorsun. Ay. Arkadaşlar ya Bulut çok şakacı ya. Bebeğe ne yapıyorsa kendisine de aynısını yapıyor. Aa, daha neler, dişlerin kırılır anneciğim.
Dişim kırılsın ki.
Nasıl yemek yiyeceksin dişin kırılırsa? Arkadaşlar bizler sırayla Pepe, Niloya, Ayı Bonbon, Kuzucuk, Köpüş, Zürafa hepsine masaj yapacağız.
Yapmayacağız.
Ben yapacağım. Sizler bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay yap Bulut. Bay bay. Evet arkadaşlar, küçük bir oyun kazası geçirdik. Şimdi Bulut tek başına kumunu oynamaya devam edecek. Hadi bakalım anneciğim. Abiyi gönderdik.
Hı.
Şimdi iş makineleri çalışsın bakalım. Şu kaleyi kaldıralım.
Olmuyor.
Arkadaşlar kepçe geliyor. Ay! Kepçe kumlar altında kaldı Bulut. Nasıl yapacağız bunu? Ha? Dikkatli ol anneciğim.
Aa, kayboldu.
Aa! Hemen kürekle onu çıkartmam lazım arkadaşlar.
Hayır.
Ay neredeydi?
Şurada yok. Şurada yok. Şurada yok.
Nerede bu? Nerede bu kepçe?
Anne.
Kepçe. Evet.
Şuraya bakayım. Şu sarı bir şeye bak.
Ay, ay arkadaşlar kepçeyi bulamıyorum. Nerede bu kepçe? Ay şurada sarı bir şeyler gördüm. Turuncu bir şeyler gördüm.
Hayır hayır. O bir kere benim elimde.
Ay o senin elinde. Arkadaşlar ya. Kamyon geliyor şimdi, bakın nasıl bulacak.
Hayır hayır hayır.
Ay devrildi kamyon. O zaman şimdi daha güçlü bir şey geliyor arkadaşlar. Bunu da arkasından çekiciyle böyle çekeceğiz. İşte çıkıyor.
İşte kara göründü.
Hayır, o benim bir geleğim elimde.
<laughs> Ama Bulut, kepçe nerede? Nerede anneciğim kepçe?
Kazıyorum.
Kazıyorsun evet. Arkadaşlar şu kamyonu çıkartayım, çekiciyi buradan. Ay işte kazıyor arkadaşlar. Ta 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 tam. Kepçeyi bulduk. Ha? Çıksın bir tanem kepçe ya.
Ne?
Aa, nasıl?
Midesi bulandı.
Kepçenin mi midesi bulandı? Arkadaşlar her yer kum oldu.
Ay yağmur yağıyor.
Bulut da kumlardan yağmur.
Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor.
Ay tamam tamam hayır tamam tamam tamam. Bu iş amacını çok aştı arkadaşlar. Her yere böyle kumlar yapıyoruz.
Hayır yağmur.
Yağmur yapıyoruz. Biz yağmurumuzu yaparken sizler bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bulut hadi yağmur bitsin bay bay yap arkadaşlarına.
Aa, yağmur bitiyor.
Evet yağmur bitiyor arkadaşlar. Bay bay yap bir tanem arkadaşlarına. Öpücük atıyor. Bay bay.